Bu pandemi yani salgın ve bunun piyasalara, ekonomiye, halkımıza, işçiye, işsize, emekçiye etkileri. Buyurun söz sizde. Ee, elbette bu, bu COVID-19 salgını e, krizinin e, en büyük e, sorunu şu anda e, büyük bir belirsizlik içermesi. Ne kadar süreyle bu e, krizle mücadele edeceğiz be, ve e, hangi koşullarda e, mücadele edeceğiz. Bu belirsizlik bir yana elbette bütün iktisadi, sosyal, toplumsal hayatımızı etkiliyor. Fakat burada ele alınması gereken çok net tedbirler var. Biraz evvel haberinizde de altı çizildi. Gıda güvenliği, sağlık hizmetleri, ulaşım ve bir de yeni nesiller, gelecek nesillerin eğitimi. Bu dört ana sektör son derece stratejik ve bütün kaynaklarımızı buraya yönlendirmemiz gereken sektör. Bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada böyle. Evet. Gıda güvenliğini sağlamamız lazım. Sağlık hizmetlerini kuşkusuz bütün kaynaklarımızı aktarmamız lazım. Şimdi Türkiye'de ne yazık ki açıklanan program, milyarlarca hatta yüz milyarlarca bir kaynak tahsis edildiği doğrultusunda propagandası yapılan program ne yazık ki şeffaf, odaklanmış bir bütüncül e, e, görünüm ile bu dört stratejik e, aktiviteye kaynaklarımızı ayırdığını, bu kaynaklara e, e, mali olarak destek sağlandığını hmm. ve e, ileriye yönük olarak da e, bu dört alanda vatandaşımıza güvence vermekten uzak. Bu güvence olmayınca tabii krizin e, yarattığı sağlık e, e, paniği e, e, belirsizlik ile e, birleşince, ortaya bu söylediğiniz rakam neredeyse yarı yarıya azalmış bir güven endeks. Vatandaşımız yarınından bırakın önümüzdeki seneleri endişe duyuyor. Ekonomik aktivitenin sağlıklı, sürekli, düzenli sağlanamadığından endişe duyuyor. Soralım. Hocam işsizlikle nasıl mücadele edeceğiz? İşsizlikle mücadele kuşkusuz topyekün bir e bütüncül bir kalkınma stratejisi, bölgesel eşitsizliği de içine alan bir mücadele gerektiriyor. Bu bir, bu bir siyasi irade gerektiriyor her şeyden önce. İşsizlik bu kriz ile, koronavirüs krizi ile ortaya çıkmış bir sorun değil. Türkiye ekonomisi neredeyse 2001 krizi hatırlayacaksınız, neredeyse artık 20 sene oluyor. 2001 krizinden sonra çıkışında önce istihdamsız büyüme, daha sonra da ücretsiz büyüme diye adlandırılan iş gücü piyasalarına parçalı, enformalleştirilmiş ve bizim dibe doğru yarış diye adlandırdığımız bir baskı yarattı. İşsizlik Türkiye'de bir yapısal hale geldi. Özellikle genç işsizlik ve hatta eğitimli genç kadın arasında işsizlik. 2019'un rakamları Genç işsizliğin yüzde %28 28'e, eğitimli genç kadın işsizliğinde yüzde %35 35'e çıktığını gösteriyor. Eğitimli, Bu bir, genç kadın bir işsizlik sorun. oranı 35. Eğit evet, yani üniversite. Dolayısıyla konunun hem bir cinsiyet eşitsizliği boyutu var. Kesinlikle. Hem genç, e e orta yaşlı, yaşlı diyelim e e boyutu, eşitsizlik boyutu var. Yarından e endişeli bir e Türkiye var. Bu yapısal e işsizliğin ana kaynağı da. Türkiye ekonomisinde e, stratejik önceliklerin, biraz evvel e, haberinizi yorumlarken de e, e, ipuçlarını verdik, sanayiden, istihdam arttırıcı faaliyetlerden giderek inşaata, spekülasyona, arazi rantlarına, finansal spekülasyona, yani e, e, halk arasındaki deyimle paradan para kazanmaya e, yönelik bir e, ekonomi stratejisinin gündeme getirilmiş olması. Türkiye... Ve uzun zamandır sanayinin milli gelir içindeki payı baş aşağı gidiyor. Sanayi sektörü içinde istihdamın payı 2010'dan bu yana neredeyse sabit ve arttırılamıyor. Tarım sektörü zaten sürekli göç vererek köyden kente göç olarak zaten tarım sektörü daralıyor. Ve bu buradan kaynaklanan iş gücü fazlası ne yazık ki en formal güvencesiz kendi hesabına ücretsiz aile işçiliği gibi Aha. günlük işler gibi en formal alanlarda e, çalışıyor. İşsizlik bugün 4.3 milyon açık iş arayan insan, yaklaşık 9 milyonda iş aramaktan vazgeçmiş, e, umudunu kırmış bir insan profiliyle Türkiye ekonomisi e, karşı karşıya. Çözüm ne hocam? Şimdi siz ömrünüzü bu konulara ayırmış, dirsek çürütmüş bir insansanız, kitaplarınız var bu kadar bu kadar böylesine bir işsizlik fotoğrafıyla karşı karşıya kalan bizim gibi bir ülke ki potansiyeli çok yüksek bir ülkeyiz aslında. Biz ne yapacağız da bu işsizlikten kurtulacağız? Yani gençlerimize, kadınlarımıza nasıl iş bulacağız? Ee, öncelikle e, kabaca e, 1980'den sonra bu e, neoliberal e, eğitim, e, eğitim, sağlık, e, büyüme, e, kalkınma modelini fakat özellikle 2001 krizinden sonra AKP ekonomi idaresi altında 2003 yılıyla beraber başlatılan ekonomi modelini toptan değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle ki bugün örneğin milli gelir içinde inşaat özellikle konut inşaatı sektörünün payı kabaca %10'a ulaşıyor. Eğitime ve sağlığa ayırdığımız pay %4-%5 civarında dolaşıyor. Son 10 senede milli gelire ayrılan bu %10 payı üst üste koyarsanız ortaya 500 milyar Türk liralık bir e, rakam e, çıkıyor. Bunu istihdamı arttırıcı faaliyetlere e, ve özellikle Ankara'nın e, şöyle bir Zonguldak'tan Hatay'a doğru bir hat çekerseniz doğusunda iş gücünü bulunduğu yerde istihdam etmek. Onu e, göçe zorlayan nedenleri kaldırmak amacını taşıyan bir bölgesel eşitsizlikle mücadele kalkınma modeli kurgulamamız gerekiyor. Bu bölgeye uygun, hele hele şu çevre kirliliği, karbon emisyonu, küresel ısınmaya karşı mücadelenin bütün dünyada yeni yeşil düzen, yeşil işler, yenilebilir enerji kaynaklarından hem enerji güvenliğini kazanma, hem e, dünyamızı kirleten karbon emisyonlarını azaltma hem de yüksek istihdam e, sağlayacak e, bu enerjileri bulunduğu Anladım. yerde e, istihdam etmek suretiyle yepyeni bir stratejiye geçmemiz gerekiyor. Bir şey daha söylememe müsaade ediniz. Tabii, bu stratejinin e, ana yürütücüsü de artık e, devlet süt üretmeyi, pamuk üretmeyi, kumaş üretmeyi bırak bırakır. E, devlet süt üretmez saplantısından vazgeçip. Devlet ne üretmek gerekiyorsa, hangi konuda istihdam gerekiyorsa onu yapmalıdır diyerekten yepyeni bir kamu işletmeciliği hamlesini Ankara'nın doğusuna taşımamız gerekiyor. Erinc Yardım hocamıza hocam tarım diyoruz, üretim diyoruz. Burada e, kuşkusuz alınacak olan tedbirler böyle rastgele e, değil bir bütünlük içinde olmalı. E, e, parasal e, kredi desteği veya borçların ertelenmesi e, e, çilek üretmiyor, kuş konmaz üretmiyor. Bunlar geçici olarak çiftçinin gelirini koruyan veya borçlarını öteleyen tedbirler. Biraz evvel Sayın Yıldırım'ın da belirttiği gibi, vurguladığı üzere istihdam, üretim, pazarlama ve ulaşım alanlarında doğrudan destek fakat desteğin ötesinde doğrudan bir planlama ve Gerekirse devlet eliyle bir dağıtım mekanizmasının devreye e, konulması gerekiyor. Şu anda olağan dışı koşullardayız. Piyasanın kar zarar mantığına dayalı bir e, üretim, istihdam ve e, ulaşım ve pazarlama ile e, tarımsal güvenliği sağlamıyor. Doğrudan doğruya bütün kaynaklarımız bu gıda güvenliğini sağlamak. Burada çalışan e, kuşkusuz e, açınılmaz olarak mevsimlik e, göçmen işçilerin gerekli sağlık denetimlerinin yapılması sosyal koşullarına sağlanması, sürekli olarak sağlık gıda ihtiyaçlarının, sosyal ihtiyaçlarının gözetilmesini gözeten bir ek sağlık hizmetine ihtiyacımız var. Türkiye'nin ve hatta bütün dünyanın önümüzdeki 2-3 ay boyunca geleceği gıda güvenliğinin sağlanmasına bağlı. Bunu rastgele sadece banka kredileri, banka borçlarının üzerinde bir takım tedbirler alıp daha sonra da piyasanın insafına terk ediyoruz. Ilgili, Türkiye'de çok ciddi bir risk anlamına gelecektir. Ee, bu bakımdan Sayın Yıldırıma çok e, kesinlikle katılıyorum. Mevsimsel göç tarımsal üretimin e, kuşkusuz kaçınılmaz gerçek e, mümkün olduğu kadar insancıl sağlık ve sosyal çıkarın e, sağlandığı bir noktada denetim altında tutmalıyız. Hocam şimdi doları 7 lirada tutmak için Merkez Bankası rezervlerinden ...kamu bankaları aracılığıyla da satışlar mı yapılıyor? Bunu nasıl yorumlamalı? Ee, dinleyicilerimize sabah sabah rakamları boğmak istemiyorum. Ama çok çarpıcı veriler var elimizde. Merkez Bankası'nın meşhur rezerv rakamı. Şubat ayından Mart ayına kadar Merkez Bankası'nın toplam rezervleri... ...ki bunların hepsi kullanılabilir değil... 107 milyar dolardan 92 milyar dolara indi. Yani kabaca %15'lik bir azalma var. Net kullanılabilir rezervler 25 milyar dolardan 6 milyar dolara indi. Hmm. Fakat bunun içinde e, altın ve diğer e, değerli madenler de var. Sadece döviz, döviz konuştuğumuz için söylüyorum. Tamam. Döviz rezervlerimiz Şubat ayında 400 milyon, milyon, milyon dolardı. Yani 0.4 milyar dolar idi. Şimdi eksi 20.6 milyar dolara indi. Merkez Bankası biraz evvel Sayın Uğur Gürses'in e, e, paylaşımında da sizin ilettiğiniz gibi doları e, dalgalanabilir e, serbest kur rejimi diye ilan edilmiş sermaye giriş ve çıkışlarının serbest olarak e, düzenlendiği bir e, e, konjöktürde böyle dolaylı yollardan e, e, belki kamu bankaları hatta belki özel bankalara da e, e, moral baskı yoluyla bizi yapay olarak 7 Türk Lirası'nın altında tutma gayreti maliyeti hakikaten e, çok anlamsız ve e, iktisat mantığına da e, son derece aykırı. E, bu bakımdan e, e, belki buradan e, ikinci sorunuza geçeceksiniz. Bu IMF bu, IMF, soracağım e, hocam. E, Şimdi hani konusu. bizim tasarruf oranımız düşük maalesef. Ne kadar çaba göstersek de Türkiye'de böyle bir sorun yapısal olarak da kendisini göstermekte. IMF'ye başvurmak Size nasıl geliyor hocam? Ee, önce bir kısa bir dipnot söyleyeyim. Ee, bu tasarruf oranımız düşük. Tasarruf oranımız düşük çünkü Türkiye'de bir aşırı tüketim yönelik bir e, neredeyse e, bir rant paradan para kazanmaya yönelik bir anlayış var. Ee, Türkiye'nin tasarrufları 2003 modeli öncesinde son derece yüksek. %25'ler düzeyindeydi. Daha sonra bu ıı, rakam ıı, neredeyse 10 puan geri düştü. Dolayısıyla Türkiye'nin tasarrufları yapısal olarak hep düşük bir ekonomi değil. Bu son dönemde uygulanan bu ranta dayalı, spekülasyona dayalı modelin hane halklarına doğrudan yansıması. Şimdi buradan hareketle bu IMF konusu ıı, ıı, bir slogan haline dönüştü. IMF'nin geleneksel kemer sıkma dediğimiz yani Sosyal hizmetleri kaldıralım, devlet ekonomiden elini ayağını çeksin, memur maaşlarını donduralım, işsizliğe, işsizliğe e, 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 hiçbir şekilde karışmayalım. Böyle bir e, e, IMF programına elbette karşıyız. Öyle zannediyorum ki IMF de geçmişten çok büyük dersler aldı. Örneğin 90'lı krizini IMF e, çok kötü idare etti. 2001 krizinin Türkiye'de ana ee, sorumlusu IMF'dir. IMF'nin izlediği programdır. Daha doğrusu Türkiye'yi işletmesini ettiği programdır. Şimdi bu şartlar altında IMF'ye biz kendi koşullarımızda kemer sıkma değil, doğrudan doğruya toplu stratejik sektörlere öncelik veren, sağlık, gıda, ulaşım ve eğitimi ön plana çıkartan bir modele, şeffaf kaynakları, vergi ve harcamaları denetimi açık bir modele Kaynak ayırmasını e, isteyebiliriz. Bunda ben hiçbir e, isti görmüyorum. Ama karşılığında şeffaflık, bir yurttaşlık bilinci olarak vergilerin nereden toplandığı, nereye, nereye gittiğinin takip edilmesi, ilan edilmesi, hangi şirketlere ne kadar kaynak aktarıldığının e, takip edilmesi ve IMF'den gelen kaynağın da doğrudan doğruya en acil sektörlere kan kanalize edilmesi koşuluyla IMF ile tabii ki bir anlaşma yapılabilir. Bence ben bunda yok. bir bir slogan, bir ön yargı görmüyor. Tamam, bence çok önemli sizin sizden böyle bir açıklama gelince. Hocam evde kimler var? Kıymetli işiniz tabii siyasal bilimci, ona ilişkin bir soru aklıma geldi. Evde kimler var şimdi? Genç kızım var, bir de büyükçe bir köpeğimiz var, bir tane kedimiz var. Hepimiz izolasyon koşullarında evde beraberiz. Arada evet. sırada o da Dünya ve memleket meseleleri üzerine görüşlerini bildiriyor <laughs> seyircilerimiz bağışlasınlar. Köpeğin, köpeğinizin adı ne hocam? Sesi geldi buralara kadar. Ee, Zeus'un oğlu Perseus. Zeus'un oğlu. Hiç Ayvalık'ta bir barınaktan aldık. Ee, Hepimizin yakın dostu sağ olsun. Kediniz? Ee, kedim de e, e, gene o da sokaktan Misha adında. Sokaktan. Kızım da bu sene liseyi bitirdi. Artık geleceğinin planlarını çizmeye çalışıyor. Çok teşekkür ederim. Hocam sizin <laughs> kıymetli işiniz o da bir akademisyen ve özellikle siyaset dünyasını dikkatle takip ediyor. Mesela sohbet ettiğinizde bu pandemi, bu salgın ve sonrası şöyle sorsam konuşuyor musunuz? Bizi nasıl bir dünya bekliyor? Ee, bizi bekleyen dünya artık eski dünya olmamalı. Bir umutumuzu korumak durumundayız. Bu normal dediğimiz olguyu değiştirmek zorundayız. Bunun için zaten bu programları yapıyoruz. Dinleyicilerimiz bunun için bu programda e, milyonlar e, e, insan e, bu umudu koruduğu için bu programları Tabii. izliyor. E, bu kriz öyle zannediyorum ki şu konuyu çok net olarak e, vurguladı. E, piyasanın kar ve zararına e, e, mahkum edilmiş sağlık, eğitim sosyal altyapı, kamu hizmetleri ticareleştirildiği e, ölçüde, sosyal faydadan uzaklaştırıldığı ölçüde bu tür salgınlara, e, bu tür e, doğal faaliyetlerine e, ne yazık ki açık hale e, geleceğiz. E, bu kriz elbette e, gelip geçecek ama bundan sonra başka doğal afetler de bizi bekliyor olabilir. Kapitalizm her şeyi piyasaya bırakarak, Sosyal hizmet anlayışını yok ederek, sosyal faydayı, sosyal dayanışmayı piyasanın emrine, e, tahakkümüne, ulus ötesi tekellerin kar ve çıkar hesaplarına terk ederek insanı yalnızlaştırdı. E, e, bu tür salgınlara karşı e, e, koruman, korunuksuzlaştırdı. E, e, dünyayı değiştirmeyi talep etmek zorundayız. E, sosyal fayda, sosyal hizmet, kamuculuk bizim e, e, üretimimizin ana ekseni e, olmalıdır. Ben bu umutla e, seyircilerimizi sizleri e, e...